Bu ilk yarının son turu. Zapt turu için herkesi sahneye davet ediyorum. Evet. Efendim nasıl gidiyor? Eğleniyor muyuz? Anne nasıl gidiyor? Güzel, şekerim hissediyorum. Şimdi zapt turu oynayacağız efendim. Zapt turu nedir? Sizlerden bir ana tema alacağım. Örnek veriyorum yılbaşı, örnek veriyorum sevgililer günü, örnek veriyorum Kurban Bayramı. Bir ana tema. Efendim?
Yılbaşı.
Yılbaşı mı? Bakalım.
Cadılar Bayramı.
Daha almıyorum. Arkadaşlarımın hepsi bir program türü olacak efendim. Örnek veriyorum Nihat Hatipoğlu. Örnek veriyorum Müge Anlı. Örnek veriyorum magazin. Örnek veriyorum beyaz futbol. Örnek veriyorum çizgi film. Bir program türü alacağım sizlerden. İlk önce bir ana tema alayım.
Kurban Bayramı.
Kurban Bayramı başka?
Cadılar Bayramı.
Başka?
Yılbaşı.
Kısmetse olur. Onu kısmetse olur'u program olarak verebilirsiniz. Onu alırım. Bir ana tema.
Yılbaşı.
Kabotaj Bayramı.
Düğün.
Doğum günü.
Nereye geliyor?
Size geliyorum, korkma. Bir ana tema. Asgari ücret. Asgari ücret. Çok, çok tehlikeli. Konuş. Sizden bir ana tema alayım. Size diyorum beyefendi. Bunu çocuğa söylüyor sana. Sevgililer günü mü? Sevgililer günü aldım ana tema. Şu ikili için bir program türü efendim.
Anime.
Ne?
Anime.
Anime mi?
Müge Anlı.
Çok güzel. Başka?
Yaban TV. Hayrettin
Survivor. Hayrettin Kaos Show. Buraya bir film türü efendim. Program türü.
Masterchef.
Masterchef. Şuraya bir program türü.
İzdivaç.
Ağır Yaşamlar.
Müge Anlı.
Müge Anlı.
Gerçek bir
İzdivaç diyenler alkışlasın.
Müge Anlı diyenler alkışlasın. Müge Anlı. Buraya bir film türü.
Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta.
Ağlama. Gelinim mutfakta. Efendim, ben buraya da bir film türü vereceğim.
Kız bilmiyor.
Ama bir kişi lazım bize. Farkındaysanız Enes tek. Parmakları göreyim. Buyurun efendim. Alkış alalım. Siz
Sen.
Efendim bu anı bekliyordunuz herhalde. Direkt parmakla. Lan hayır duasını alamadım. Buyurun. Yavaş yavaş. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. İsminiz neydi? Gülşah Hanım hoş geldiniz. Merhabalar. Gülşah Hanım nasılsınız?
Sağ olun abi Gülşen.
Bu yıl nasıl geçti? İdare eder. Yeni yılda umarım daha iyi olur her şey.
Sevgililer günü oynayacağız o yüzden yani.
Buraya bir program turu alayım.
Hazreti Yusuf'un hayatı.
Sultan Süleyman oynasın.
Ramazan sofrası.
Sultan Süleyman.
Güzel.
Kısmetse olur olur orada.
Alemin kralı.
Abi size çok değişik bir önerim alıyorum.
Alemin kralı ya.
Ya Muhteşem Yüzyıl kısmetse olur. Karışık abi. Tamam. Hazır mıyız? Allah. Hazır mıyız? Gülşah Hanım hazırlanıyor.
Müge Anlı oldu.
Nasıl gidiyor?
Filtreli.
Evet. Hep beraber 3'ten geriye sayalım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci istasyon olarak efendim. Buradan başlıyor istasyonlar. Hep beraber. 3, 2, 1.
2, 1.
Evet arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Bugün güvende mi? Güven Bey böyle alalım. Bey diyorum ama.
Bey demenize gerek yok. Ben zaten beyim.
Güven Bey.
Evet Zani, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba Zani.
Ben pasta kursuna geldim. Sevgililer günü için sevgilime kalpli pasta yapacağım da.
Siz pasta, Türk pastası kek gibi yoksa İtalyan makarna?
Turkish.
Ha. Ama canım, burası kurs değil. Burası MasterChef.
Ama ben...
Evet. Yine karşınızda dünkü programın devamı. 14 Şubat'ta kaybolan kadının kocası sahnede.
Vallahi Müge Hanım, ben karımı çok seviyorum.
Ay sus, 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 konuşma dur. Hocam bir saniye sen de ya.
Müge Hanım.
Hayır öyle değil.
Müge Hanım, karımın...
Tamam sen sus bir sus. Şimdi arkadaşlar bir gelin verin.
Oh, Allah belanı vermesin. Bu ne biçim yemektir böyle? Bu senin kıyafetin.
Kaynanam beni hiç çekemiyor.
Onun oğlunu aldım ya. Oh, ben nasıl aldım bu gelini? Ben nasıl aldım bu gelini? Hiçbir şey beceremiyorum.
Hürrem Hanım'a.
Ses.
Tamam,
Süleyman nerede?
Süleyman Mahidevran'la beraber programa katılmış.
Olamaz.
Ben de dedim. Sultanım ben de dedim. Yapmayın dedim. Burada çok güzel.
Hemen Süleyman'ı bana getir.
Ama ben böyle bir şey dersem Süleyman'a beni oturtur kaza.
Sevgiler günü.
Boğa mısın sen?
Ne dedim ben şimdi? Ne dedim?
Ben rapçi Asiye, sen boğa mısın sen?
Sen niye öyle hareketler yapıyorsun? Yapma yapma.
Ben rapçi Asiye'yim.
Yapma yapma yapma. Ben nişanlım Rabia'yla olduktan sonra şey yapacağım. Evleneceğim onunla, sen düğünüme rap söyler misin?
Gelmem. Hadi canım, hadi süre bitiyor, hadi.
Şefim bir dakika.
Süre bittikten sonra tabağa dokunamazsın, hadi.
Şefim bir dakika. Sevgilimin ismini yazacağım.
Saçın dökülüyor, kaldır kafanı. Hadi.
Fahriye! Fahriye! Senin adını yazdım buraya. Seni çok seviyorum.
Ay gene geldi. Bunu da bir çözemedik gitti. 3 ay oldu neredeyse.
Ya Müge Hanım.
Karı nerede karı?
Dinlemiyorsun ki.
Bağırma bana, aynı kıyafetle gelmişsin.
Ya sana ne benim kıyafetimle bununla konunun ne alakası var?
Ben dinliyorsam beni dinleyeceksin.
Allah Allah, manyak mıdır nedir be?
Konuşma.
Bütün gün bunu izliyorsunuz siz de.
Alın buraya sesini.
Kaynanan var ya bu kaynanan. Bizi hiç çekemiyor. Oğlunu aldım ya elinden.
Yalan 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 yalan. Yalan söylüyorsun.
Şu pembe saçlarımı oğlu parası verdi diye beni polise şikayet etti.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Destur! Hürrem Sultan.
Yeniçeri. Tez hazır ol, basmaya gidiyoruz Mahidevran'la Süleyman'ı.
Vallahi sultanım, emrinize amadeyim. Dönüşte ben olmayabilirim ama haberiniz olsun.
Olmaz, bırakamam Mahidevran'ı.
Gelin gelin. Padişahım. Padişahım. Padişahım.
Muaç. Viyana. Yürü destur. Ya Allah.
Padişahım, yüksek müsaadenizle son sözümü söyleyeceğim herhalde.
Ne işin var destursuz odamda lan?
İşte kefeni giydim geldim. Hürrem Hanım, pardon Hürrem Sultanım artık.
Hürrem Hanım derken baba sizde yatıya mı geldi? Nasıl Hürrem Hanım?
Hürrem Sultanım sizin kısmetse olur'a katıldığınızı duymuş.
Evet.
Sizi basmaya geldi. Sultanım ben bu kılıcı vereyim, elçiye zeval olmasın.
Ya sen beni sevgililer gününde Hayrettin Şov'a mı getirdin ya?
Kurbanım ben
Saçım başım hiç olmadı.
askerliği ben Antalya'da yaptım. Mermiden önce gidip
Bu da mı yalan?
ben 3 tane meslek var bende. Asker, polis, avukat. Bir de ben neyim biliyor musun?
Nesin?
Holding sahibi.
Hadi ya. Az sık.
Ben sıkmam. Yalancıyı sevmem, yalanı da sevmem.
Sürekli sallıyorsun. Başka bir bildiğin yok.
Şefim, bugünkü yemeğimde bu güzel sevgililer gününe özel sevginin tarifini kullanarak sevgiyi tasarladım sizlere.
Evet. Bir akıllı sendin. Ne var bunun içinde?
Şefim, sevgi kalbimden böyle ufacık bir tutam attım.
Ve kocam biliyorsunuz emniyet müdürü. Bana sevgililer gününde bu köpeği hediye almıştı. Ah yavrum benim. Tabii buna köpek diyemem. Bunun gibiler var. Hani
Ya hanım sizin de yani...
Sus sen sus. Sus. Karı nerede? Kadın nerede? He, metresin burada, karın nerede?
He o karıyı... Boş ver karıyı ya. Hoş.
Dur çocuğum dur dur.
Ben yemek memek yapamam. Biz niye geldik bu programa ki? Baksana şuraya, şu kızlara bak. Hepsi paçoz paçoz. Ben yapamam.
Zaten sen ne işe yararsın ki? Sen oğluma nereden aldın? Hiçbir işe yaramazsın. Şu saçının şekline bak.
Sen kendine bak bir kere. Şu tırnaklara bak, şu saça bak Allah aşkına. Bir de bana bak, ben ne kadar güzelim. Benim paraya da ihtiyacım yok. Kendine bilezikleri alacağım diye beni buraya getirdin. Allah senin belanı versin.
Abime şikayet edeceğim seni. Sen nasıl bir gelirsin?
Mahidevran sana beni arama demedim mi? Allah Allah. Gecenin bir vakti arıyorsun beni.
Süleyman. Duydum ki programa katılmışsın. Başka cariyeler arıyormuşsun kendine.
Hürrem. Sana bu cesareti kim veriyor? Ben veriyorum değil mi? Verdiğim cesareti geri almasını bilirim.
Alamazsın, çok geç.
Abi karıdan korkmayan da sıkıntı ya. Hürremcim, ne duydum bilmiyorum ama yolladığın lokumları yedim. Mahidevran'a yollamışım beni zehirlemesi için. Tattırdım. Bir değişiklik yok, bana bir şey olmadı. Evet Hürremcim konuş. Güzel Hürrem. Bak onu şeytan doldurur Hürrem, ver onu. Gel. Bak bana insanların içinde böyle konuşma. Ben ulan kaç toprak fethetmişim. Sen bana gelmiş şey falan diyorsun böyle kılıç doğru.
Ben Hürrem Sultanım. Konuşurum, yaparım.
Ben Cihanlar Padişahı Sultan Süleyman'ım. Kendine gel be kadın.